Merhabalar arkadaşlar. PowerPoint sunu hazırlama işlemlerini gösterecek videolarımızı çekmeye başlıyorum. Öncelikle yeni bir PowerPoint dosyası açalım. 2019 PowerPoint sunusuyla ilgili anlatım yapacağım. Öncelikle PowerPoint sunumuzu açtığımızda bu şekilde boş bir adet slide içerecek şekilde bir sayfa açılıyor. Dosya kısmından PowerPoint'in özelliklerini gösteren kısımlar mevcut. Giriş kısmında burada göründüğü gibi temalar var. Temalardan herhangi birini seçip kullanabilirsiniz. Bunlar dışında temalar kullanmak istiyorsanız çevrim içi şablon ve tema aramadan örneğin çiçek yazıp çiçekle ilgili temalara ulaşabilirsiniz ya da farklı aklınıza gelen tema içeriklerine sahip temaları bulabilirsiniz. Aç kısmından mevcut bilgisayar içerisinde olan bir dosyayı açıp üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu bilgisayar dediği göz attaki tıkladığımızda çıkacak bilgisayarın herhangi bir C'sinde, D'sinde ya da hard diskinde kayıt edilmiş daha öncesinde olan bir PowerPoint sunusu. Mesela şu anki bu yeni biraz önce açtığımız PowerPoint dosyasını görebiliyorsunuz. Bu uzantılı dosyayı gördüğü için açıp üzerinde çalışma yapabilirsiniz. Aynısı bu bilgisayarda buradan aratıp dosyayı bulup yapabilirsiniz. Gerekli dediğinde de bir bulutta, OneDrive'da vesaire bir yerde kayıtlı bir dosyanız varsa bu dosyayı açıp üzerinde çalışma yapabilirsiniz. Bilgi sekmesinde mevcut açık olan slide ile ilgili bilgiler mevcut. Mesela şu an hiç slide sayısı gözükmüyor. Bir tane slide yapalım. Şimdi gelelim bilgiye bakalım. Gördüğünüz gibi slide sayısı 1 oldu. Gizli slide sayısı vesaire diyor. Bunları ilerleyen aşamalarda kademe kademe öğreneceğiz. Örneğin dosyanın oluşturulduğu saat bugün 14.46'da kim tarafından oluşturulduğu, dosyanın konumunu buradan görebilirsiniz. Burada sunuyu koru sekmesi var. Sunuyu koru sekmesinde Salt okunur olarak aç sekmesi var. Bunu uyguladığımızda bu dosyayı başka birisi açtığında üzerinde işlem yapamayacağı bir şekilde açılıyor. Düzenlemeyi etkinleştir derse tekrar dosya içerisinde değişiklikler yapabiliyor. Amaç yanlışlıkla bir müdahale, değişiklik olmasını engellemek amacıyla. Parola verirseniz siz ve parolayı bilen kişiler dosyaya ulaşır. Erişimi kısıtladığınızda kişilere erişim izni verebilirsiniz ya da kısıtlarsanız kimse bir işlem yapamaz. Kopyalama, yazdırma olanağı. Dijital imzayla imzalandırıldığında kime ait olduğu dosyanın, slaytın kime ait olduğu belli olur. Bu imzanın yetkilerine göre işlem yapabilirsiniz. Üzerinde oynama, değişiklik vesaire de yapılamıyor. Son olarak işaretle dediğimizde bittiğini, son halinin bu olduğunu bildirir bir şekilde onaylamış oluyoruz. Sorunları denetle sekmesinde gördüğümüz gibi belgeyi inceleme, erişebilirliğini denetleme, uyumluluğunu denetleme gibi denetleme sonuç mevcut. Bu denetlemeleri yapabiliriz. Sunuyu yönet kısmında kaydedilmemiş sunuları kurtar diyor. En son dosyalarınıza göz atın diyor. Kaydedilmemiş dosyaları siz bilgisayarınız ani bir şekilde kapanırsa ya da yanlışlıkla kapatırsanız vesaire bu dosyaları kurtarabilirsiniz. Kurtarmayı biraz sonra da göstereceğiz. Mevcut hafızasında bilgisayarı ayarlandığında PowerPoint belli bir süre aralıklarla kendisi otomatik kayıt alıyor. O aldığı kayıtlara göre sizin verilerinizi kurtarmasını yapıyor. Kaydet dediğimizde dosyayı kaydetmiş oluyoruz. Farklı kaydet dediğimizde aynı biraz önce çıkan açtaki çıkan yerlere göre aç dediğimizde çıkan yerlerde olduğu gibi bir dosyanın bulunduğu yeri görmek için çıkan göz at bu bilgisayar sekmelerinden farklı kaydet deyip o konumlara, o dizinlere dosyamızı kaydedebiliyoruz. Yazdır seçeneğinden slaytların tamamını tek geçerli sayfa ya da belli bir aralıktaki sayfaları yazdırabiliyoruz. Harmanlanmış şekilde de yazdırabiliyoruz. Bir sayfaya dörtlü, beşli, altılı. Paylaş dediğimizde istediğimiz kişilerle bu sunumumuzu paylaşabiliyoruz. Dışa aktar denildiğinde de farklı kaydet dediğimizde oluşturduğumuz gibi bir dosyayı oluşturuyoruz. Burada dışa aktar dediğimizde PDF oluşturma imkanı sunuyor örneğin. Video oluşturabiliyorsunuz. Slide aralıklarına süre vererek sunucuyu CD ile paketle diyor. Aynı şekilde oluşturduğunuz CD içerisinde yazdırabilirsiniz. Dosya türünü değiştir diyor. Farklı kaydet dediğinizdeki ile aynı şey olmuş oluyor. Burada örneğin gördüğünüz gibi fotoğraf olarak da kaydedebiliyorsunuz sunuyu.
Kapat dediğimizde bu şekilde kapanmış oluyor. Şimdi hesap sekmesine tıklayalım. Burada gördüğümüz gibi mevcut Office'in hakkında bilgiler görüyorsunuz. 2019 oldu. Ürün anahtarını değiştirin diyor. Örneğin demo bir ürün kullanıyorsunuz. Demo olduğunu ya da crackli mi orijinal bir ürün olduğunu buradan görebilirsiniz. Geri bildirimlerden yaptığınız, kullandığınız PowerPoint'te beğendiğiniz şeyleri beğendi olarak bildirebilirsiniz. Beğenmediğiniz şeyleri beğenmedi olarak. Eğer herhangi bir konuda öneriniz varsa şöyle bir tuş olabilir, şöyle bir diyelim giriş kısmının altında şöyle bir seçenek olabilir. Bu seçenek bizim işimizi kolaylaştırır gibi önerilerde bulunabilir. Sonuçta bu uygulamalarda uzun süreli çalışmalar sonrasında gelişe gelişe büyüyen uygulamalar. Office 2007, 2010, 13, 16, 19, şu anda kullandığımız 19 basamak basamak genişleyip büyümüş programlar. Burada biraz önce de bahsettiğim gibi kaydetme kısmında otomatik kurtarma bilgiler var. Biraz önce kurtarma verilerini almasının sebebi bu. Burada mesela 8 dakika, 9 dakika, 1 dakika gibi zamanları ayarlayabiliyorsunuz. O ayarlanan zamanlarda otomatik kendisini kayıt altına almış oluyor. Siz CTRL S ya da kaydet demeseniz bile kendisi diyelim 1 dakika ayarladınız. 1 dakikada bir otomatik kaydetmiş oluyor. Yazılım denetlemede belirlediğiniz standartlara göre yazıların denetlemesini yapıp size uyarıda bulunuyor. Ona göre yazıları düzeltebiliyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim gibi dakika ayarını buradan yapabilirsiniz. Varsayılan yerel dosya konumu diyor. Mesela burası seçilmiş. Bu dosya konumunu dizini değiştirip farklı bir yere kaydedebilirsiniz. Örneğin otomatik kurtarma dosya konumu. Kurtarılan dosyayı da kullanıcılar Mustafa içerisindeki Update Roaming Microsoft PowerPoint dosyası içerisinde saklıyormuş. Buradan dil seçenekleri mevcut. Şu anda Türkçe var. Farklı bir dil kullanmak istiyorsanız yama şeklinde indirip yükleyebilirsiniz. Gördüğümüz gibi erişim kolaylığı seçeneği, gelişmiş seçenek, en fazla geri alma sayısı 20. Arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şeridi özelleştir diyor. Giriş, panolar, slaytlar vesaire, bu seçeneklerin hepsini buradan özelleştirebiliriz. Bunları ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı anlatacağız. Hızlı erişim araç çubukları, üst kısımdaki görünen hızlı erişim araç çubukları gördüğünüz gibi kaydet, geri al, yenile. Buraya istediğiniz bir şeyi aktardığınızda burada hızlı erişim çubuğuna aktarılmış olacak.
Örneğin bunu ekle diyelim. Kopyalama eklenmiş oldu. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi kopyalama seçeneği buraya eklenmiş oldu. Tekrar seçenekler kısmına gidelim. Güven merkezi dediğimiz belgelerin bilgisayarın güvende tutulmasını, bilgisayarınızın güvenli ve iyi çalışır durumda olmasına yardımcı olan bir kısım. Bugünlük bu videoda anlatacağımız konular bunlardı. İlerleyen aşamalarda yavaş yavaş daha ayrıntılı ve daha iyi şekilde öğrenmeye, ilerlemeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Herhangi bir soru olduğunda da yorumlarda paylaşabilirsiniz.